Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün e, karnabahardan güzel bir tarifim olsun. Haşlamayla kızartmayla uğraşmayacağınız güzel bir karnabahar tarifimiz olacak. Karnabaharları şöyle bir soğuk suyun içine alıyoruz. Eğer irileri varsa ne yaparız? İrileri şöyle ortadan ikiye bölebiliriz. Çok da fazla e, parçalamayalım. Bunların sap kısmı da tabii yendiğinden dolayı sap kısımlarını fazla şey yapmayalım, almayalım. Sadece rahatsız edecek e, şöyle gördüklerinizi alın. Karnabaharımız soğuk suyun içinde bir on dakika beklesin. Hem yıkanmış temizlenmiş olsun. Hem de bir içinde olan hafiften bir koku var, o da gitsin. Karnabaharlarımız on dakika suyun içinde bekledi. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Ee, karnabaharlarımızı soğuk suyun içinde ortalama on dakika kadar beklettik. Arkadaşlar buna yağ, su hiçbir şey ilave etmeyeceğiz. Sadece şöyle üzerine bir tatlı kaşığına yakın bir tuz serpeceğiz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ee, ara ara e, bunu karıştıracağız. Kendi buharında tuzla beraber pişecek. Haşlama yok, kızartma yok. Ocağımızı en kısık derecenin biraz üstüne getiriyorum. Şöyle altını bir göstereyim. Biraz daha kısayım. Bu ayarda kendi içindeki suyuyla, buharıyla karnabaharlarımız pişecek. Piştikten sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Şöyle bir gösterelim. Ee, dibine de bakın, görüyor musunuz? Tam on dakika geçti. Kendi bıraktığı suyu var dibinde. Pişmesine çok az kalmış. Kapağı kapatıyoruz. En kısık derecede on dakika daha bekletiyoruz. E, toplam pişme süresi daha önce de söylediğim gibi yirmi dakika. Bir tanesini aldım baktım. E, size de göstereyim. Şöyle bir tanesini göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şöyle bastığımız zaman dağılıyor. Bunu çok fazla da yumuşatmayacağız. Çünkü öbür işlemde de biraz pişeceğinden dolayı. Buna hiçbir şey ilave etmedik. Bir daha söyleyeyim. Altını kapatıyoruz. Ee, bunu bir soğutacağız. Tabii karnabaharın cinsine göre değişir. Bizim karnabaharımız kısık ateşte tam on yedi dakikada pişti. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. İki tane yumurta.
Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Şöyle bir çırpalım. Yemek yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Soğuttuğumuz karnabaharları da döküyoruz içine. Şöyle bir karıştıralım. Karnabaharı, yumurtayı, baharatları karıştırdık. Her şey hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızı yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Önce yağımız biraz ısınsın. Yüksek ateşte tavamızı da yağımızı da iyice ısıttık. Hemen e, karıştırdığımız karnabaharları döküyoruz içine. Döktüğümüz gibi karıştırmıyoruz. E, önce e, baharatlar, yumurtalar bir yapışsın. Onu bekleyeceğiz. Ortalama on saniye kadar geçti. Ara ara e, böyle sallaya sallaya ne yapacağız? E, yumurtaların, baharatların e, karnabaharın üzerine yapışmasını sağlayacağız. Hem de nar gibi bir görüntü elde edeceğiz. Yüksek ateşten ocağımızı hiç düşürmeyeceğiz. Arkadaşlar bir dakika geçti. Tekrar sallıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi ocağımızın altını hiç kısmayacağız. Her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını sağlayacağız. Büyük tavalarda e, yumurtalı karnabahar, derin yağlarda yumurtalı karnabahar yapmakla uğraşmayın. E, bu şekilde de bir tane yumurtayla, iki tane yumurtayla e, çok güzel yemek yapabilirsiniz. Arkadaşlar toplam e, dört dakika sürdü. Şöyle bir göstereyim. Yüksek ateşte e, karnabaharlarımız içinde tamamen yumurtaları aldı, kızardı. Altını kapatıyoruz. Sosunu yapacağız. Arkadaşlar e, karnabaharları tavada kızarttım, getirdim. Şöyle bakın. Karnabaharlarımızı iki şekilde sunabiliriz. İki diş sarımsak, az bir tuz.
Arkadaşlar tamamen bu tabi sizin tercihinize bağlı. İsterseniz hiç yoğurt dökmeden elinizde maydanoz ya da dereotu hangisini seviyorsanız onu e, üzerine serpip tüketebilirsiniz. Tabi ben maydanoz çok sevdiğim için bir de yakışır. İkisinin üzerine de atacağım. Arkadaşlar şöyle bakın. E, haşlamakla uğraşma yok, kızartmakla uğraşma yok, derin yağ yok. E, size çok güzel bir karnabahar yemeği yaptım. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Çocuklarınıza, misafirlerinize yapın. Allah'ın izniyle benden sizi yanıltacak tarif çıkmaz. Sayfamda bin sekiz yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Arkadaşlar yemeğimiz bu, şöyle göstereyim. Tarifi iyi dinlediyseniz Allah'ın izniyle kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Bu pilavı, bu yemeği yapın. İnanılmaz derecede lezzetli bir yemek. Sadece bunu söyleyeyim. E, videolarda beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum.